Alo. Nerede? Tamam bekleyin geliyorum.
Nereye?
Birazdan gelirim. İçeride mi?
Evet, içeride.
Neden yaptın bunu?
Niyetim kızını öldürmek değildi. Seni öldürmekti!
Niye? Niye yaptın?
Çünkü sen abimi öldürdün. Davamıza ihanet ettin Yıldırım. Davamıza ihanet ettin.
Hangi dava? Ne davası salak herif?
Kulaklarımla dinledim. Bütün ses kayıtlarını. Kulaklarımla dinledim.
Neyi dinledin?
Interpol seni adım adım izlemiş. Her şeyi kaydetmiş. Lider kadrosunu. Abimi nasıl öldürdüğünü. Bana nasıl sıra geldiğini. Bütün telefon kayıtlarını. Hepsini kaydedip önüme koydular. Tek tek dinlettiler. Sen ihanet ettin Yıldırım. Sen!
Ve sen de inandın. Öyle mi salak herif?
Ama artık fark etmez. Neye inandığının bir önemi yok artık. Yok. Abine selam söyle.
Söylerim. Seni de beklerim.
Salak herif.
Efendim?
Bunu yapmayacaktın Halit.
Yıldırım. Yıldırım. Yine ne saçmalıyorsun? Neyi yapmayacaktım?
Bunun altından da sen çıktın. Bu kadar alçalacağını tahmin edemedim. Ama sana bu acıyı yaşatacağım. Evlat kaybetmek ne demekmiş öğreneceksin.
Evladının ölümünle benim hiçbir alakam yok. Eğer bir suçlu arıyorsan aynaya bak.
Bu şekilde kurtulamazsın. O kadar kolay değil. Sözüm söz. Sana evlat acısının ne demek olduğunu köküne kadar yaşatacağım. Göreceksin.
Ben o acıyı yıllar evvel yaşadım zaten. Sen çıldırmışsın.
Evet. Ben çıldırdım Halit. Yakında sen de çıldıracaksın. Çıldıracaksın.